Mazbatamızı aldık Melikgazi İlçe Başkanlığı olarak. Bu seçimin kazananı, kaybedeni yok, kazananı Cumhuriyet Halk Partisi oldu. Bundan sonraki süreçte kongrede söz verdiğimiz gibi Melikgazi Belediyesi'ni sosyal demokrat bir arkadaşımla biz yöneteceğiz. Bu ekip bunu yapabilecek güçteki bir ekip. Sizlerin hepinize emeğinizden dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Süreç içerisinde, bundan sonraki süreç içerisinde birlik ve beraberliğimizi koruyarak Melikgazi'nin belediye başkanlığımızı alabilmek için gecemizi gündüzümüze seferber edip bu partilerimize vermiş olduğumuz, Kayseri kamuoyuna vermiş olduğumuz sözü de yerine getirmek için bütün çabamızı ortaya koyacağız ve bunu da başaracağız. Bu nedenle emeğinize çok teşekkür ediyorum. Seçim bundan sonraki süreçte 19 Ekim'de almış olduğumuz haberlere göre resmi olarak elimize bir şey gelmese de 19 Ekim'de, Eylül Ekim'de il başkanlığı seçimimiz olacak. O seçimde de umuyorum ve bekliyorum ki Kayserili hemşerilerim ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin vicdanı Kayseri'ye yakışır bir şekilde bir ekiple ekip seçilir ve başarılı olur diye düşünüyoruz. Hepinize ayrı ayrı tekrardan teşekkür ediyoruz. Yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla, il delegelerimizle, bundan sonraki seçilecek il başkanımızla uyumlu bir çalışma yapıp inşallah Kayseri'de Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yapıp Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı yapmak, Sayın Genel Başkanımızın arkasında dimdik duran bir Kayseri örgütünü oluşturabilmek için elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. Bundan herkes emin olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Abi ya.
Hep beraber. Gel abla, gel, gel.